Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasir Öztaş. Yanımda Hafsa Meryem var.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün içecekleri karıştıracağız. Kutunun içine koyacağız. Görmeden onları bilmeye çalışacağız. Ay, bilmeye değil de şey. Bir tanesinde ödül, bir tanesinde ceza olacak.
İzleyince göreceksiniz yani.
Buradan içecekleri karıştırıp kutunun içine koyacağız. Biz bilmeyeceğiz. Sıra sıra seçeceğiz.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Bardak nerede? Bardak yok.
Bardak.
Kutunun içinde bardaklar.
İçinde.
Sen ödülü mü seçeceksin Hafsa Meryem? Ceza.
Ceza.
Tamam.
Ay çok kötü olacak.
Yeter bence bu kadar.
Ayran kola.
Ay çok kötü.
Biraz da koyalım.
Hı.
Yeter. Sen kapatır mısın? Kapağını. Evet. Güzel. İğrenç.
Ben de ödülü seçeyim.
Açsana.
Kefir olsun.
Ay çok kötü olacak.
Ben de ödül kefir olsun.
Ay.
Nescafe'ye benziyor.
İğrenç kokuyor.
Çok iyi.
İnek gibi kokuyor bu.
Ben de ödülü koydum. Kefir.
Şunu nereye koyayım?
Bir de ketçap sıkın.
Uy, çok kötü kokuyor ya.
Şimdi
Ketçap.
Bozulmuş köfte gibi.
bunları şeye koyar mısın?
Karıştır. Biz arkamızı döneceğiz.
Şunları yere koyalım.
Yere değil.
Ama
Burada dursun.
Şunu karıştır şunu.
tamam.
Biz de
İğrenç.
Tekrardan karıştır.
ben buraya.
Birisi ceza, birisi ödül değil mi?
Yaptım.
Evet.
Tamam.
Evet.
Yaptım.
Yaptık.
Ama çok heyecanlı ya. Taş kağıt makas. Ben bunu seçmek istiyorum. Sen hangisini seçmek istiyorsun?
İçimden bir ses çıkıyor.
Ben bunu. Bu mu?
Bunu almak istiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar.
Taş kağıt makasa gerek yok.
Böyle. Ellemek yok.
Pipet içine girdi mi?
Bardağa oturdu mu?
Hayır.
Girmedi.
Sen...
Tamam şimdi girdi.
Biraz daha sok.
Benimki?
Ya, hayır girmedi. Dur. Ben girdi. De girdi.
Arkadaşlar. Yasir çok bir örnek.
Ödül. Bitirmek zorundasın.
Evet.
Evet. Bitirmek zorundayız.
Bitirmek zor mu?
Ha. Çıkart peti.
Bitiremem.
Arkadaşlar ona ayranla Coca-Cola karışımı geldi.
Çok kötü.
Çok mu kötü?
Kusacağım.
Pet.
İğrenç. Ne iğrenç bir şey.
Dökelim mi?
Ne garip bir şey.
Petin içine karton gidiyor.
Bir şey olmaz.
İğrenç bir şey.
Kefirle karton nasıl olur acaba? Bitirmek zorundaydık.
Bitiremem ben.
Bitireyim ben. Ben 1-0 öndeyim.
Bitiremem.
Tamam. Yasin 1-0 önde. Yasin hızlı iç.
Bitiremem ben.
Dök dök dök. Dökelim mi?
Dökeceğiz artık.
Yani.
Geri karıştıralım.
Yere.
Yok dökmeyelim ya.
Ben
Dökme, kalsın.
İsraf olmasın.
Ama nerede iç?
Kalsın, onu kullanalım.
Ben içerim onu sonra.
içi
<laughs> İçeriz.
<laughs> İçeceğim ya.
Bu sefer ödül
Nasıl içeceksin ya?
İçeceğim.
bu olsun bu sefer.
<laughs> Gaza geldim.
Koyayım mı içine? Ama bunu yıkamamız gerekiyor. Nasıl beğendin? Allah aşkına.
<laughs> Dikiyor ya.
Bunu nasıl yıkayacağız?
Yok.
Şaşırın
Garip bir karışım.
Nasıl dedi?
İğrenç, nasıl?
Asitli ayran tadı az geliyor.
Ya şunu şey yapalım. Şunu yıkayalım.
Asitli ayran. Tamam. Bunu yıkayalım.
Mesela bunu şuna Coca-Cola koyalım.
Ha?
Şuna Coca-Cola koyalım. Şuna.
O zaman <laughs> kötü bir karışım olacak.
Evet arkadaşlar.
Bir de ketçap sıkalım.
Bu sefer bizi ayarlayalım mı?
Bir de ketçap.
Al.
Ben bu sefer...
Ben cezayı ben ayarlayayım.
Zümra kamerayı tut biraz.
Bu sefer ben ayırıyorum.
Hayır.
Ödülü sen.
Ha?
Ödülü sen, cezayı ben.
Hayır. Her tur değişecek.
Cezayı ben ayarlasın.
Her tur değişecek. Tamam.
Ayağı ceza.
Sen de ne?
Ben cezayı ayarlayayım.
İlk sıvı bir şey koyalım.
Bardak nerede?
İlk sıvı bir orada.
Ben cezayı ayarlıyorum.
Ödül o. Bu ödül, bu ödül.
Ödül o.
Bu ödül. Bu kola sadece.
Ben cezayı biliyorum.
Bence ketçap ve limon sıkalım.
Ayran işte.
Ayran kullanma.
Ayran açı.
Bence bunu kullanalım.
Ayran ayran. Ayran. Yok ayranı bir daha kullanmayak. Limonatayı kullanalım ya.
Bence de.
Tutsana bir dakika. Çek bizi, çek. Ne be? Nasıl kapatma?
Ver açayım.
Stili bunlar. Aç sen. Elim gitti be.
Ben cezayı da içtim. Ben ne yapayım?
Açtın mı? Ben cezayı mı yiyeceğim?
Heh.
Midemizi yiyeceğim. Açayım ben koyayım.
Oh, dök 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 dök.
Yeter yeter.
Tamam.
Çok yok. Çok yok. Bunu biraz ben döküyorum.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay çok kötü.
Dök dök dök.
Dök dök.
Elini korkak
Çok az ver ben dökeyim.
Yeter.
alıştırma. Ceza olmaz.
Çünkü bunu patatesde falan kullanıyorlar.
Tamam.
Niye patates bu?
Geç.
Karıştıralım mı onu?
Şöyle.
Senin küveti ver.
Abi.
Çok kötü olacak kesin.
Tamam ben
Oldu. Arkamızda da
İğrenç bir şey. İsmini değiştirin.
Ben bunu karıştır.
Çekeyim, dur dur.
Arkadaşlar bakın bu ceza, bu ödül.
güzel.
Arkadaşlar bu ödül, bu ceza.
Güzel miydi?
Yok yok kötüydü ya.
Evet tamam bitti.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu sefer bunu açmışım ben.
Bekle taşıma. Ben bunu yok yok, ben bunu istiyorum.
Taş kağıt makas. Ben bunu istiyorum işte. Taş kağıt.
Taş kağıt makas yaptık. Taş kağıt makas.
Tabii ne olmadı.
<laughs>
Evet ben. Makas.
Yine bunu seçtim.
Tamam.
İnşallah ödül gelir. Girdi mi bardağa?
Girdim bardağa.
Dedi şimdi girmedi.
Girmedi. Ha
Tamam.
Benimki girdi mi?
girdi.
İkimizin gibi girdi. İçin.
Çok kötü ya. <laughs> Çok kötü.
Anladım.
İç iç.
Kötü mü geldi? Limonata mı geldi?
Ya. Kola.
İç iç. İçmen gerekiyor, içmen gerekiyor.
Evet içmen gerekiyor.
Alamam ben diyorum. Ya tamam sen kazandın. Alamam.
İçme, iç iç.
<laughs> Alamam. Ya.
Ayranı biraz ver.
Oha değil.
Hı?
Ayranı biraz. Bunu
Ben...
İğrenç.
Ah.
Al işte. Ben içmeyeceğim.
Hep ödüller bana geliyor.
sen ödül bana mı veriyorsun?
Şanssız
Ben bu sefer cezayı ayarlayayım mı?
Tamam.
Cezayı da çok güzel bir şey yapacağım. Çek, çek. Ne yapalım?
Ben mi içebilir miyim?
Şu. Bunu koyak.
Nereye?
Kamerayı kapa, durdur. Arkadaşlar ayrı
Ya ne yapıyorsun?
ne oldu? Kötü karışımı koyduk. Yani içti.
Şimdi yine kefir koyalım. Bence limon.
Limon çünkü tat vermez ya.
Beyaz biraz.
Kefirle ne olabilir? Kefirle kolayı denedik mi?
Hayır istemem.
Denemedik.
Tamam, onu deneyelim. Bu sefer
Yok.
Baba.
Arkadaşlar bir aksilik oldu.
pardon şey düştü. Bir şey olmaz.
Evet. İğrenç bir. Çok koymayalım.
Kefirle
İçmek istemiyorum çünkü.
kola. Kolayı koy.
Kola.
Kapatabilir misin Zümra?
Kolayı koy.
Kapatabilir misin?
Ödül ne olsun? Ödül ayran.
Arkadaşlar çok kötü oldu.
Limon sıkalım biraz.
Bu.
Kaybeden
Bu sefer çok kötü bir şey yapacağım.
tüm içeceklerin karışımını içecek.
Tamam.
2-0 öndeyim.
Evet arkadaşlar Yasir 2-0 önde.
Bunu ben geçici olarak buraya koydum. Siz karıştırırsınız ya da
Limon da dökelim sadece. Ne olur.
Tutsana. Bardağın üstünde bir şey var. Ne var? Yanında.
Şu an.
Mesela iğrenç. Aklıma bile gelmesin.
ayran niye az koydun ya?
Şunu sen tut.
Bu bardağı da alın. Sen karıştırırsın videoları. Ay, bardakları diyorum.
Karıştır.
Durun. Tala kamerayı.
Karıştır.
Belki sen bunu ödüller geliyor.
Tam olur. Şimdi öyle olsun. Tam böyle dursun.
Bu yaptım.
Dönebilirsiniz.
Dur.
Biraz şu aralardan bakalım.
Aralardan arkadaşlar. Arkadaşlar ben size söyleyeyim.
Zaten
Gözükmüyor ama böyle.
bence ben bunda yine ceza var. Yok, hep bunda ödül olduğu için buna koydum size. Ben bunu istiyorum.
Taş gitmiyor. Sen hangisini istiyorsun?
Sen hangisini?
Hangisi sen?
Ben bunu seç.
Bence sağ tarafta güzel.
Bu.
Bence de.
Sen bunu iç. Ben de bunu içeyim. Hadi.
Tam taş gibi makas.
Taş kağıt makas.
Ama bak eğer kötü bir şey gelirse içmek var, tamam mı?
Şöyle geç.
Evet.
Hepsini bitirecek. Kim hepsini içeceksin ki? Ben 2-0 öndeyim. Taş kağıt makas hadi.
Ne için taşıyalım?
Burası için. Hadi. Taş. Taş kağıt makas. Gel. Hadi.
Eyvah.
Ben bunu değil mi?
Eyvah.
Anladım.
Ceza.
Anladım.
Bilmiyorum.
Aa düştü. Be.
Durun ben sokarım.
Ben bunu sok hepsini.
Ben içmeyeceğim.
Tamam.
İçmek zorundasın, sana söyleyeyim.
Yana kay.
Pipet yok. Pipet alabilir miyim? Pipetimi verin.
Ver.
Alamıyorum.
Pipetimi verin.
Bardakta mı istiyorsun?
Zümra sen bunu tut. Zümra sen bunu tut. Zümra.
Ya iyi, içemeyeceğim.
Tamam. Hadi.
Diğer koltuğa tutun.
İçine de.
Ben içemeyeceğim.
Hadi hadi.
Hadi.
Lan bilmiyorum ki.
Hadi.
Sana güzel geldi mi? Kötü mü geldi?
Evet. Yok ayran mı ki? Ya ayran bana gelmiş.
İçeceğim.
Hastanelik olmayız herhalde.
Bence olursun abi. Karşında adam.
Olmayız herhalde.
Ve içemeyeceğim. Pipetimi niye hala oraya sokmaya çalışıyorsun? Ne güzel pipetim mahvoldu be.
Bardağı versene.
<laughs> Bu arada istiyor ya. Beyler bitti. Şimdi yarışmayı kazanan Yasir. 3'te bitirdi.
5.
Yok 5'te bitsin. 2 tur daha yapak.
Kaybeden bütün içecekleri içer.
Buna bu sefer. Beyler bunu dökelim mi içeceğiniz mi?
İçeriz, içeriz.
Sen iç.
Midem çok kötü bozuldu şu an. Niye be?
Ben bunun için kamerayı kapatıp ya da başka bir bardak koyak sonra içeriz.
Tamam kapatayım mı kapıyı?
Kamera arkası yapacak. Şimdi ayranla limonata. He, ödül limonata mı?
Evet.
Yeter yeter.
Çok korktum o zaman.
Ödülü koy, ödülü koy. Ya iğrenç bir şey ya. Ceza ne Allah aşkına?
Ödülü koydum.
Ödül limonata mı? Limonata çok sevmiyorum ki ben ya.
Ceza ne?
Kolayla ketçap.
Hayır. Ketçap koyma. Ketçap koyma. Yeter.
Bir şey koyacağız bir de limon. Olmaz.
Yeter yeter.
Her şeyi koyuyorlar.
Limon.
<laughs> Ben çok şanslıyım.
<laughs> Tamam.
Yine bana gelecek ödül.
Tamam.
İnanıyorum.
Bak,
Kamerayı bana verir misin?
Al bakalım. Yine ben kamerayı
Ben karıştırayım.
Öbür bardak nerede o zaman?
Biz dönelim. Koy.
Burada.
Dur.
Karıştır. Tamam okey. Okey.
Okey.
Direkt bunu alacağım.
Tamam sen bilirsin tamam.
Ya da bu.
Tamam onu aldı Yasir.
Sen?
Sen ne aldın?
Korkuyorum şu an.
Korkmak diye bir şey yok.
Bardağı soksana şuna.
Tamam. Dur. Ben soktum.
İkiniz aynı anda içseniz ama.
Tamam.
Onu söyleyeyim.
Ay hangisi güzel merak.
Ben yeniyorum. Zehirli karışımı Hafsa Meryem mi? Kaç?
Kötü mü söyle?
Ha?
Hadi.
Ağla.
Bardak varken nasıl gidiyor? Çok rüzgar var.
Hakikaten ya.
Hadi.
Ya ben de bunu istiyorum.
Yana kaysana.
Bak taş git makası.
Tamam, taş kağıt makas hadi. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Tamam Yasir bunu alıyor.
<laughs> Taş mı?
Kaç.
Tamam hadi yana kay.
Kay yana.
Kay yana.
Ne kötü bilmem mi?
Tamam. Hayır sokmadım. Tamam soktum.
İlk sen iç. Benim var burada bir tane çekin.
Hayır. Hayır herkes aynı anda içecek. Yasir güzel mi kötü mü olduğunu söylemek yasak.
Güzel bence.
İç.
Hadi karışır.
İç.
Anlamadım ben.
İç. İçmek zorundasın.
Koklayayım.
Koklamak yok. Hayır direkt iç.
Hayır lütfen. Hadi.
Direkt iç.
Kötü bu.
Değil nereden biliyor?
Bu ne? Bu neydi?
Ya hadi.
Ya bu ne? Sana güzel mi geldi anlamadım ki. Ne geldi sana, limonata mı?
O iyi yaptı ya çocuk.
Limonata mı geldi?
Yasak diyorlar. <coughs> Yasak diyorlar ya.
Limonata mı geldi?
Söyleyemem, hadi iç.
Hadi.
Ya ben içemiyorum.
İçmek zorundasın hayır.
Ceza o zaman. Bütün karışımları içersin.
Zaten kaybediyor ki.
Ama iç.
Böyle.
Ya hadi iç.
İç hadi. İç.
Son zehirli karışımı ben yapabilir miyim?
Hadi iç. Hadi.
Hepsini karıştıracağım.
Kötü mü?
Evet.
İç.
Söyleyemiyorum.
Allah.
Şuradan bakayım.
Ya hayır hadi iç. Bak kamerayı zor
Döneyim.
Yasak değil.
tutuyorum için hadi.
Söyleme.
Biriniz hadi.
Ben tutuyorum.
Hadi iç.
<laughs>
Kötü anladım.
Hayır güzel.
İçemiyorum.
Limonata.
Ya yemin ederim ne kötü ya.
Limonata değil.
Limonata gibi ya iyi.
Hadi iç iç.
Yemin etme limonata.
Ya hadi iç.
Yemin ederim limonata. Yemin
İçemeyeceğim.
Evet.
ederim limonata. İç.
Hadi iç.
Hadi.
Ya.
Hadi iç.
Hadi ya hadi.
İçesim geliyor.
İç.
Korkuyorum alamıyorum.
Ya iç hadi.
Ya iç hadi ya.
Limonata mı?
Video uzuyor hadi.
Limonata mı?
Evet.
Ya hadi. Evet.
Bakayım.
Hayır, bakmak yok.
Bakmak yok, hadi.
Bu limonata değil, içemem.
Bak tekle. Tek.
Ya hadi ceza olarak. Ceza yaparız sonra.
İçemem.
Hadi.
Bak içemezsen dünyanın en kötü karışımını içeceksin.
Ya ne? O çok içtiğine göre onun limonata bence.
İç. Hayır.
Limon tadı.
Bu karışım. Kötü karışım bununki.
Bakayım bardağına.
Hadi iç iç.
Bardağına bak.
Hayır bakamazsın. Bakamazsın.
Ya.
Hadi içsene.
Hadi iç.
İçemem. İçemem.
Bak.
Evet.
Hemen.
Neydi? İçemem dedim.
Hadi iç iç.
Ben bunu ne yapacağım?
Evet.
İçemem bari.
Başka bir bardak koyuyoruz ya da içeri. Arkadaşlar bu karton yer döküldü.
Tüm kötü şeyler bana geldiği için bir kere de güzel bir şey için.
Cezayı içmiyor. İnat etti, içmeyecek.
Efendim. Tamam.
Bu da yıkıldı kamerayı kapatınca. Kamerayı...
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.